Şimdi bu poşeti yırttık. Yırttıktan sonra içinden şu çıktı. Bir de iki tane bunlar çıktı. Bu 5. denememiz olduğu için böyle oluyor. Kusura bakmayın. Çeken acemi kameraman. Şimdi kapat. Şimdi bunun içine sokmaya çalışacağım. Tamam, dur dur. Evet, şimdi şey yap. Evet. Tamam arkadaşlar. Şimdi başka hanımınıza soracaksınız. Başka bir şey var mı diye. Şimdi o yoksa hanımı sokup vakumlayabilirsiniz. Gelecek kışa kadar kalır. Dur. Evet. Şimdi bunları da sokuyorum. Hanım yırttı paçayı ha. İki tane yastık bulunca tamam oldu. Evet. Şimdi başka var mı diye. Hoşuna gitti bu. Hepsini alıyormuş içine. Yalnız arkadaşlar bunu koyduktan, vakumladıktan sonra çivili bir bazanın çivili kısımlarına denk gelmesin. Ama geldi mi bitti. O çivili kısımları kesinlikle herhangi bir bantla yapıştır. Tamam mı? Öpüyorum. Bir dakika kapat. Hanımın hoşuna gidince şimdi bir de bunu getirdi. Vallahi bu hurç da her şeyi alıyormuş kardeşim. Neyse bunu da katlıyorum. Şimdi ara veriyoruz. Katlamaya devam edeceğiz. Evet. Hanım vallahi evdeki bütün eşyaları getiriyor. Arkadaş ben anlamadım. Bu nasıl bir hurç? Ben esasında bir yastık bir yatak altıydı. Evet. Sabun getirdi. Bu benim geçen sene yıkadığım sabun. Aa, daha yeni buldum. Şimdi bu da neydi? Güve yerindeydi. Evvelden naftalin vardı biliyorsunuz. Şimdi naftalin kötü kokuyor diye hanımlar kabul etmiyor. Arkadaş ben anlamıyorum ki naftalin esasında en güzel şey. Ara ver. Evet, şimdi şu aparatı şuraya takıyoruz. Taktık. Şöyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar bir de şöyle bakıyorsunuz, tamam mı? Şöyle. Tamam, bu iş bitti. Şimdi yatıralım. Evet. Bizim amcam hazır durumda. Şimdi elektrik süpürgesini çalıştıracağız. Bir dakikanızı alacağım. Ama özelliği olan elektrik süpürgesini açtım. Şu kapağı açtım. Yaklaş. Evet, çekiyorum. Uzaktan tut, uzaktan. Uzaktan tut, uzaktan. Lütfen uzaktan tut.
Durdu. Bir kışa kadar bekleyecek. Elektrik süpürgeyi kapatıyorum. Onu açık tutarsak bizi de çekecek.